Saldırı nedeniyle bir kez daha aziz milletimize ve alçak saldırı nedeniyle bir kez daha aziz milletimize başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sabaha karşı Sayın Başbakan Yardımcımızla birlikte ve bakanlarımızla birlikte aldığımız bilgileri sizlerle ve aziz milletimizle paylaşmış idik. Şimdi yeni bilgileri milletimizle ve kamuoyuyla paylaşmak için buradayız. Biraz sonra 5 şehidimizin törenini burada İstanbul Emniyet Müdürlüğü yerleşkesinde, Vatan Caddesi'nde onları Dar-ı Beka'ya, o her birimizin onların şefaatine sığınacağımız Cenab-ı Allah'ın müjdelediği o yolculuğa uğurlayacağız. En son aldığımız bilgiler çerçevesinde dün akşamki menfur saldırıda şehadete erişmiş vatan evlatlarımız 38 oldu. Bunların 30'u polis memuru ve emniyet görevlisi, 7'si sivil vatandaşımız, birisinin ise henüz kimliği tespit edilemedi. Ve yine hastanelerde 136 müşahede altında vatandaşımız var. 14'ü yoğun bakımda, 5'i ameliyatta ve 155 toplam hastanelerde şu anda tedavi gören, bu olayla karşı karşıya kalmış, sağlıkları için dua ettiğimiz vatandaşlarımız var. Yine bu olayda hemen akabinde 10 kişi, daha sonra da yapılan operasyonlar neticesinde 3 kişi daha, toplam 13 kişi gözaltına alındı. Sabah Başbakan Yardımcımız da basınla bir vesileyle paylaştı.
Arkadaşlarımızın yaptığı değerlendirmeler çerçevesinde fail olarak PKK'yı işaret ediyor. Olayın nasıl planlandığı, ne zaman planlandığı konusunda ve nasıl yürütüldüğü konusundaki çerçeve arkadaşlarımızda var. Ancak hem soruşturmanın yürütülmesi hem de operasyonun devamı açısından bizi bağışlarsanız bu konuda çok fazla bir değerlendirmede bulunmayacağız. Bu konuda tekrar milletimizin başı sağ olsun. Bu menfur ve alçak saldırılar muhakkak bizleri derinden yaralamaktadır. Ailelere ve milletimize acı vermekte, ateş düşürmektedir. Ama bizim sorumluluğumuz kenetlenmek, birlik ve beraberlik içerisinde olmak ve aynı zamanda da karşı karşıya kaldığımız bu alçaklığı bu coğrafyada bir daha yüze çıkamayacak şekilde bertaraf etmektir. Bu alçak saldırılar bizi yıldırmıyor, tam tersi millet olarak kenetliyor ve bu konudaki yapmamız gerekenleri bir daha tek tek tembih ediyor. Tekrar milletimizin başı sağ olsun, ailelere ve bu insanların, bu güzel insanların büyük ailesi olan Emniyet Genel Müdürlüğü başta, İstanbul Emniyeti başta ve yine aziz milletimize, sivil vatandaşlarımıza Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Tekrar başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bir soru, başka bir soru. Sayın Bakanımız, buyurun Sayın Bakanım.
Değerli Bakanım, siz zaten izah etmiş oldunuz. Olayın başından beri gerek yaralılarımızın olay mahallinden alınıp hastanelere nakli, gerekse hastanelerdeki tedavileri açısından üstün bir gayret gösteren bütün sağlık camiasına ben de teşekkür ediyorum. Bu kabil olaylarda gerçekten sağlık camiası üzerine düşeni mükemmel biçimde yapıyor. Değerli Bakanımızın da ifade ettiğini tekrarlayabilirim. 155 yaralımız var hastanelerimizde. Bunların 14'ü yoğun bakımda, 5'i ameliyatta. Tabiatıyla zaman zaman ameliyattan çıkan, bu arada yoğun bakıma geçen, yoğun bakımdan ya da servislerden ameliyata alınan kardeşlerimiz de var. Cenab-ı Hak hepsine şifalar ihsan eylesin tez zamanda. Şehitlerimize ve diğer Onların ailelerine, bütün milletimize Cenab-ı Hak sabır cemiller versin.
Bir soru.
Sayın Bakanım, NTV'den Yağız Şenkal. Ben kendim de gözlemlemiştim. Birkaç gündür İstanbul'da çok yoğun güvenlik önlemleri vardı. Acaba önceden bir istihbarat, böyle bir ihbar var mıydı? Ayrıca patlayıcının cinsi hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Arkadaşlar, kimseye izah edemiyoruz ama özellikle sorumluluk mevkiinde bulunanlara Türkiye PKK, DAEŞ ve FETÖ örgütlerinin hedef alanı olarak bulunmaktadır. Ve bu konuda güvenlik kuvvetlerimiz dahil olmak üzere sorumluluk altında bulunan herkes gün 24 saatse 24 saat bu konuda tedbir almak, vatandaşımızın huzur ve güveni için çalışmak, ele gelen istihbaratları en üst seviyede değerlendirip milletimizin ve ülkemizin bundan olumsuz etkilenmemesini sağlamak için çaba sarf ediyor. Ve bu konuda elbette ki gerek DAEŞ'in, gerek PKK'nın, gerekse sizler de şahit oluyorsunuzdur, FETÖ'nün özellikle içinde bulunduğumuz süreç zarfında Türkiye'nin bu huzurunu ve istikametini bozabilmek için yoğun bir çabası var. Ve buna ait istihbarlar da her gün değerlendirilmekte ve her gün buna ait onlarca, yüzlerce tedbir alınmaktadır. Bu gördükleriniz bu tedbirlerin bir parçasıdır. Şu anda bu konuda verebileceğim bilgi bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.